Turuncu bayramımıza Seferihisar'ın bereketini, emeğini ve toprağını yirmi beşinci kez kutladığımız mandalina şenliğinize, şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu sadece bir şenlik değil, Seferihisar'ın ruhunu, üretim gücünü ve dayanışmanın sıcaklığını bir kez daha hep birlikte yaşadığımız bir gün. Yeniden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, benim çocukluğum mandalina bahçelerinde geçti. Küçük yaştan itibaren dalların arasında koştum. Mandalinanın kokusuyla büyüdüm. Seferihisar'ı toprağını, toprağından, ağacından, bahçesinden tanırım. Bugün burada yalnızca bir belediye başkanı olarak değil, aynı zamanda bir üretici olarak da bulunuyorum. Bu topraklarda doğmuş, büyümüş ve bu toprakların ekmeğini yemiş biri olarak üreticimizin derdini en iyi anlayanlardan biriyim. Ağacın ne zaman üzüldüğünü, toprağın ne zaman konuştuğunu, üreticinin ne zaman uykusunun kaçtığını bilirim. Çünkü o dertler benim de derdim oldu. Bugün de öyle.
Bu yıl mandalina satışlarında yaşadığımız sorunlar hepimizi derinden etkiledi. Üreticimiz emeğinin karşılığını bulamadı. Fiyatlar maliyeti bile karşılamadı. Bu tablo kabul edilemez bir tablo. Buradan bir kez daha güçlü bir çağrı yapmak istiyorum. Devletin ve tüm yetkili kurumların mandalina üreticisi için acil önlemler alması gerekiyor. Üreticinin yılı heba olursa memleketin bereketi de heba olur. Biz Seferihisar olarak üreticimizin yanındayız. Ama bu yükü sadece üreticinin sırtına bırakmak doğru değil. Üreticinin alın teri bu memleketinin geleceğidir. Biz bu geleceğe sahip çıkmak zorundayız. Sevgili Seferihisarlılar, mandalina şenliği hepimiz için çok özel bir gelenek. Çocukluğumuzun hatırası, ailelerimizin buluşması, komşuluğun en sıcak halidir. Her yıl aramıza yeni komşular katılıyor. Ailemiz büyüyor ve biz bu büyük Seferihisar ailesi olarak bir araya gelip neşemizi çoğaltıyoruz. Elbette zor günlerden geçiyoruz. Ülkenin hali ortada. Ekonomik krizin etkisi hepimizin omuzlarında. Ama ne olursa olsun birbirimizin elinden tutacağız. Dayanışmayla güçleneceğiz. Toprağımıza sahip çıkacağız. Üretime devam edeceğiz ve yarınlarımıza umutla yürüyeceğiz. Biz umudu en karanlık zamanlarda bile kaybetmeyen bir toplumuz. O yüzden yeter ki neşemiz solmasın, umudumuz eksilmesin. Değerli arkadaşlar, bu güzel şenliği hazırlayan tüm ekip arkadaşlarıma, gönüllülerimize, esnafımıza, üreticimize ve emek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onların emeğiyle bugün Seferihisar sokakları yine turuncuya, neşeye ve dayanışmaya büründü.
Ayrıca bugün aramızda olan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a Seferihisar'a ve şenliğimize verdiği kıymetli destek için gönülden teşekkür ederim. İzmir'in ve Seferihisar'ın geleceğini birlikte inşa edeceğiz. Ve elbette sevgili Haluk, Le- Haluk Levent'e özel bir teşekkür borcumuz var. Sadece bugün bu sahneyi coşkuyla doldurduğu için değil, yangınlar sırasında en zor zamanlarımızda Seferihisar'ın yanında oldukları için dayanışmanın, iyiliğin ve yoldaşlığın ne demek olduğunu o günlerde bir kez daha gördük. O destek bu kentin hafızalarında ve yüreğinde her zaman çok özel bir yerde duracak. İyi ki varsın Haluk Levent. İyi ki bizlerlesin. Şenlik boyunca da keyifli zaman geçirmenizi diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Doğal güzellikleri, tarihi, şehrimize ve ülkemize verdiği tarımsal anlamda ekonomik katkı, turizme sağladığı katkı, pek çok şeyi sayabiliriz. Ama gerçekten inanılmaz bir doğal mirası var. Sadece Seferihisar için değil, İzmir için, Ege bölgesi için ve Türkiye için bunu söyleyebiliriz. Ülkemizin, cennet ülkemizin bize bahşedilmiş çok özel bir doğal güzelliği var, mirası var.
Bu güzel günümüzde e, Haluk Levent konseriyle birazdan taçlandıracağız. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Mutlu bir hafta sonları diliyorum. Başla dediğinizde. Evet, bu yıl yirmi beşincisini düzenlediğimiz mandalina şenliğimiz. Görüyorsunuz ki her tarafta insan seli ve coşkusu. Umarım tezgahlarda da aynı coşku, aynı şey yaşanmıştır. Ee, ben yani e, şu ana kadar gezdiğim hem tezgah açısından hem de buradaki kişiler açısından çok büyük bir memnuniyet aldım. Ee, bundan dolayı da buraya gelen, bize katılan, bizlere güç veren herkese de teşekkür ederim. Ee, Satsuma mandalinası gerçekten çok özel bir mandalina. Ee, çünkü sadece Seferihisar ve civarında işte Gümüldür, Ürkmez, Seferihisar'da olan bir mandalina. Onun için e, değerinin bilinmesi açısından ve e, yani bu bölgeye destek açısından çok çok önemli. Ekonomik açıdan e, burada çok çok önemli. Ben de aynı zamanda bir mandalina üreticisiyim ve e, yani aşağı yukarı her yıl yüz tonla yüz elli ton arasında kendim de mandalina üretiyorum. Ve Allah şükürler olsun biz hayatımızı bunun üstüne kurduk. Yani e, bu yaşıma geldim. Mandalinadan kazandığımız paralarla okuduk, büyüdük, mal mülk, ev bark sahibi olduk. Onun için bu meyve e, Allah'ın Seferihisar'a verdiği, bu bölgeye verdiği bir lütuf. Onun için Ee, yani değerinin bilinmesi lazım. Bunu da bu tür şenliklerle taçlandırıyoruz. Umarım çok çok daha iyi yerlerde yerini alır.
Deva Özkasap ve Sakin Şehir Kralı iki numara Mustafa Kemal Çorapçı alkışlarınızla. Evet Sayın Başkanım, sizi alabiliriz.
Keşke seni tanımadım. Keşke sevmemiş olsaydım. Zincire vurulmuş gibi yok. Sana bağlı kalmasaydım. Keşke seni tanımadım. Keşke sevmemiş olsaydım. Zincire vurulmuş gibi yok.
Vermişsin. Gerçekten ben bunu yani bu akşam, ben bunu bu akşam yani bu sahneye çıktığın için demiyorum. Bize hatırlıyorsan büyük bir yangın geçirdik. Bizlerle beraberdin ahbap olarak. Bizleri hiçbir zaman unutmadın. Seferihisar da seni hiçbir zaman unutmayacak. Bunu böyle bil. Onun için hep beraber buradayız. Bu akşam beraberiz. Bu kadar insan seni kucaklıyor. Ve gerçekten çok seviliyorsun. Teşekkür ederim. Bizlerle beraber.
Seviyorum lan sizi.
İyi ki bizlerle berabersin. İyi ki varsın. Sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Abi bu değil. Bu Seferihisar'ın bilgi ağaç zeytinyağı. Bu
Çok teşekkür ediyorum. Bin yıllık ağaçlardan toplanan zeytinyağı muazzam. Çok teşekkür ediyorum.
şu Seferihisar sınır slogan.
Şöyle alsın arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Hediyeler gelsin, hediyeler gelsin, hediyeler gelsin. İşte en güzel hediye geldi. Ama tek üzüntüm bu orkestra var ya başkanım. Bak siz onlara vermiyorsunuz bunlardan. Bunları çalıyorlar. Bunları çalıp yiyorlar.
Bir mikrofon alabilir miyim? Abi çalmıyorsun biliyorum. Hatırlıyorum. Ee, bir mandalina bahçesinden bir mandalina koparmıştın ve onun parasını mandalina ağacına asmıştın. Onu da hatırlıyorum. <laughs> Beraber gelmiştiniz.
Ya dur şurada eğlencesine çaldık gittik diyeceğiz ya. Ne olacak ya?
Hayır abi, çalmıyorsun.
Eyvallah.
Onun da parasını veriyorsun, iyi biliyorum. Teşekkür ederim. Gerçekten bizlerle berabersin ve e, gerçekten sana minnettarız. Ülkece minnettarız. Yaptığın işler ortada. Helal olsun, teşekkür ederim. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Hem yaptığım müzikle hem de ahbapla. Yani anlatmakla kelimeler yetmiyor. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız, bizlerle berabersiniz.
Başkanımıza teşekkür ediyorum.